Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım, konuşamadım. Bugün neydi? Minecraft Pocket Edition modunu tanıtacağım. Linki de açıklama kısmına koy.
Hayır, Part 2'de koyacağım.
Siz de isterseniz indirip kurabilirsiniz.
Mod kurulumu için başka bir video çekeceğim.
Tamam. Şimdi şöyle, bu mod oyunda, yani oyundaki neredeyse tüm varlıkların şeyini bulunduruyor. Ölümsüzlük totemini bulunduruyor. Biliyorsunuz ki ölümsüzlük totemi biz öldüğümüzde bizi geri canlandırıyor. Olduğumuz yerde eşyalarımızla vesaire gibi. Ben de buraya hepsini koydum. Bir de bunların dördü, hayır dördü değil, beşinde
Emerald, Dia, Netherite, Redstone ve Iron.
Özel craftlar var. Onları da göstereceğim. Öncelikle buradaki normallerden başlayacağım. Birkaçına ben baktım daha önce. Ama diğer kalanlarına videoda sizinle bakacağım. Şöyle birkaçını aldım. Keep inventory çekmiştim. Buraya spawn point'imi aldım. Bu arada Creeper'ı uzakta deneyeceğim. <laughs> Creeper çok kötü. 34 saatte. Hatta Creeper'ı yine burada denerim ben. Ben niye... Neyse, normalini göstermiş olduk. <laughs> İşte normalde yenilenme 2 veriyor. Bu arada yenilenme 30 saniye veriyormuş. Ateşe dayanıklılık veriyor. Vesaire. Ha, yanlış yazdım. Niye olmuyor? Neyse, geçmiştir zaten, hemen saate. Gündüz yapıyorum. Geçmiş. Şimdi Human Totem var sırada. Çıkacağım yukarıya hemen. Uhu. Bu arada bu Human Totem çok güzel. Size demir set veriyor direkt. Bütün seti veriyor. Ve bir tane de demir kılıç veriyor bununla. Diyelim ki acıktınız. Yemeğiniz hazır. Tabi pişirebilirsiniz de. Fark etmez yani. Neyse, bu sefer yazmam lazım bunlar çünkü uzun sürecek. Yenilenme 2, dayanıklılık 2, sağlık arttırıcı 3 ve emiş 2 veriyormuş. Tamam, bu sefer çektim. Şu çıkan eşyaları falan da fazlalıkları, etler dursun. Şuraya koymak istiyorum çünkü çoğu totemden eşya çıkıyor.
O nedenle buraya bırakıyorum. Bir sonraki zombi totemmiş. Açlık vermez inşallah. Çıkıyorum. Hop. Açlık tam vermemiş. 9 tane havuç, 7 tane de demir vermiş. Demir sayısı çok iyi. Bir tane de zombi kafası vermiş. Aa, mod çok iyi. Şöyle birkaç tane daha alalım şuradan. Şöyle 9 tane aldım. Sıradaki Husk. Husk neydi? Hani şu çöldeki zombiler var ya, güneşte yanmayan. Onlar herhalde. Onlar olması lazım. Hemen efektlerimi temizledim ve şuraya doğru atlıyorum. 7 tane altın verdi. Başka bir şey verdi mi? Yine 9 tane havuç vermiş. İyi. Şu havuçları ben geri envanterime alayım. Lazım olur. Sıradaki boğulmuş totemi. Şu denizdeki Niye ben habire zıplamayla çıkmak yerine yürümekle çıkıyorum? Tamam şimdi sildim. Boğulmuş totemini deniyorum. Orada su varmış. Suya düşüyorduk. Yine mi havuç verdi? Yok. Bu sefer havuç vermedi. Bu sefer ne vermiş? Şimdi altın verdi. Denizin kalbi verdi. Bir de 5 tane Nautilus kabuğu verdi. Bu Nautilus kabukları işe yarıyordu ama ne işe yaradığını hatırlamıyorum. Unuttum. Şuradan Creeper'ı çok da denemek istemesem de deneyeceğim. Size de göstermek amaçlı. Hemen geri yukarıya çıkıyorum. Bu arada suda nefes alma vermiş bir de. Yani değişik şeyler olduğunu da söyleyeyim. Şurada sağ tarafta görebilirsiniz. Hemen sildim. Şimdiki iskelet totemi miydi? Aynen, iskelet totemiymiş. Atladım. Ve iskelet kafası güzel. İskelet kafası güzel. 32 tane yarım stek ok vermiş. Çok iyi. Sıradaki Wither iskeleti. Çıkabilirsem deneyeceğiz.
Tamam. Hemen clear efektlerimi sildim. Efektlerimi, yani efekt clear yazdım. Wither iskelet kafası verdi. Bunu beklemiyordum. 5 tane de Wither gülü vermiş. Çok iyi. Bence bu eşyalar. Şuradan diğerlerini de alalım. Şöyle bir sürü aldım envanterime. Şimdi Creeper totem. Hiç denemek istemediğim bir şey. Bunu sandıktan uzakta denemem lazım. Çünkü sandık patlayacak yoksa. Şu tarafa doğru gitmem lazım. TNT, TNT, TNT. Oh tamam. Bu sefer kurtulduk. Daha önce denediğimde buraya atlamıştım ve çok büyük bir patlama yaşanmıştı. O Creeper kafası vermiş. Creeper kafası 9 tane de TNT vermiş. Şimdi Piglin deneyelim. Şimdi Piglin deneyelim şimdi. Hatta Stray deneyelim önce. Umarım Enderman birden altıma ışınlanmaz. Aa, yavaşlık verdi bu. Ateşe dayanıklılık vermiş olabilir ama yavaşlık verdi. Sevmedim. Sevmedim. Ama 32 tane yavaşlık oku vermiş. Tamam, sevdim. 2 tane Wither iskelet kafamız oldu da Wither iskelet kafası nereden geldi? Allah Allah. Sırada slime totem var. Bu benim favorim. Denediklerim arasından, denemediklerim arasından bilmiyorum. Hop. Zıplama desteği veriyor. Kaç tane? 12 tane slime ball veriyor. Bu arada bunları blok da çevirebiliriz. Başka şeyler için de kullanabiliriz. Yanlışlıkla çıktım, bir saniye. 4 tane de slime ball veriyor. Çok iyi. Tamam. Denemediklerimden bir tanesi de Piglin Brute totemiydi. Piglin Brute'ları hiç sevmiyorum. Huhu. 14 tane altın külçesi verdi. Diğerleriyle beraber kaç tane oldu? 28 tane olmuş olması lazım. Bir tane de altın balta verdi. Bir özelliği falan yok değil mi bu altın baltanın? Tamam, yokmuş. Devam edelim almaya. Sıradaki neymiş? Endermite totemi. Bu arada keskinlik vermiş.
Clear çekiyorum ve buna verecek. Buna bakmamıştım. Koro meyvesi verdi. Tamam. Güzel. Koro meyvesi verdi. Bir tane de ender incisi vermiş. Oh, ayağım. <laughs> Tamam. Çıkalım geri. Aa, bir de gece görüşü vermiş. Çok iyi. Ha, gece oluyor. Evet, şimdi atlıyorum. Bu neydi? Zoglin. Zoglinler zombi olanlardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 3 tane çürük et vermiş. Keskinlik vermiş. Ama verdiği eşyayı çok sevmedim ya. Şimdi Hoglin var. Bu Nether'daki şeylerin daha güzel sanki. Totemleri bana göre. Ha, hala slime favorim şu an. Denediklerimiz arasından pişmiş domuz pirzolası verdi. Dursun, acıkırız. Hatta dursun bu aynen. Tamam, çıkalım geri yukarı. Kesinlik vermiş. Burada zaten öldüğümüzde şey olması gerekiyor. Aynen. Efekt clear çektim ve neydi? Silverfish'ti. Gümüş şeylerinden. Ha, taş tuğla merdiven çıkmış. Bunu sanki denemiştim ya. Hatırlamıyorum. Şimdi en çok ölme olasılığı, en çok kötü bir şeyler çıkma olasılığının olduğunu düşündüğüm Elder Guardian, yani yaşlı gardiyan. Neyse, atlıyorum direkt. Woo! Ne verdi? Aa, yavaşlık vermedi. Kanal gücü verdi. 2. Kanal gücü 2 verdi. Bu şey denizin kalbiyle alakalı bir şeyler böyle. Onun böyle yanındayken suda sınırsız nefes alabiliyordunuz. Şu an öyle. Ana, kötü bir şey vermedi. Ben kötü bir şey verecek. Ben madenci yorgunluğu verecek diye bekliyordum, vermedi. Neyse, demek ki yanlış beklemişim. Yanlışlıkla bir tane bloğu koydum. Bir de sünger vermiş. Şu artık çizmedim bloğuydu sanırım. Şimdi Guardian totemi deneyeceğim. Çıkıyorum. Uhu, Bang. Bu suda nefes alma veriyor. Kanal gücü 2 verdi sanırım. Ben clear çekeyim ya. Yani vermedi sanırım onu. Ve 8 tane prizmarinle neymiş? Çiğ somon. İnşallah zehirlenmeyiz. <laughs> Neyse acıkmıyorum sonuçta. Ben şunları koyuyorum. Ya şu öldüğüm için acıkmam mantıklı ya. Tamam. Blaze totem. Yukarıya doğru çıkalım. Ve geliyorum. Blaze tozu verdi 12 tane. Bir de Blaze çubuğu vermiş. Şu an speedrun'da mod kullanma izinli olsaydı şeyler yaşamıştı. Neydi onların adı? Speedrunner'lar. Özellikle de Dream. <laughs> Bir tane Blaze öldüreceksin. Şanslıysan şeyden çıkacak. Ardından da şey olacak. İçinden 12 tane alas tozu çıkacak yani. Bu kadar basit. Tek yapman gereken lava atlamak. Zaten ateş direnci de verdi. Gaz gözyaşım verdi sadece. Ha, bir de 7 tane barut vermiş. Dişleri olduğundan tam konuşamıyorum. Aa, ben magmayı denemedim değil mi? Magma küp. Deneyelim. Pıç pıç yapayım. Çektim kariyerimi. Atladım. Zıplama desteği verdi. 12 tane magma kremiyle magma bloğu verdi. 4 tane de. İyi. Phantom Shulker. Bunları deneyelim. Phantom. Şu an merak ettiklerimden bir tanesi de. Hop, burada videoyu durduruyorum. 5 like'da part 2 gelecek. Ve aynı zamanda açıklama linkini o zaman koyacağım. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.